Suriye'de kritik üslerini bir bir kaybeden Beşşar Esed rejimi elindeki bütün yasak silahları kullanıyor. Suriye Genel Devrim Konseyi ordunun misket bombası, parça tesirli bomba ve vakum bombasıyla saldırdığına dikkat çekti. Esed güçlerinin başkent Şam'ın Muadamiye bölgesindeki yerleşim yerlerini vakum bombasıyla vurması sonucu aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu 22 kişi öldü. Ülkede ayrıca savaş uçaklarının Halep'e bağlı Azez ilçesini bombalaması sonrası 15 kişi hayatını kaybetti. Kilis'e getirilen 41 yaralıdan 6'sı da bugün yaşamını yitirdi. Öte yandan Uluslararası Kurtarma Komitesi, Suriye'de 22 aydır devam eden şiddet olaylarında tecavüzler ve cinsel tacizlerin dehşet verici boyutlara ulaştığını açıkladı. Suriye'de 600 binden fazla kişi komşu ülkelere kaçmak zorunda kaldı. 2 milyon insan da evlerini terk etti.